Merhaba sevgili balıklar ve yükselen burcu balık olanlar, 16-22 Mayıs haftalık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili balıklar, yılın çok önemli bir haftasındayız. Bu hafta başı 16 Mayıs'ta pazartesi sabah saatlerinde 25 derece Akrep burcunda ay tutulması yaşayacağız. Bu ay tutulması kişisel olarak, toplumsal olarak önemli farkındalıklar, dönüşümler ve tabii ki güçlü olayları tetikleyebilir. Tutulma ile ilgili detaylı bir video hazırladım. Henüz izlemediyseniz Astrofoni Demet Baltacı YouTube kanalındaki ay tutulması videomuzu izleyebilirsiniz. Evet, pazartesi günü sabah saatlerindeki ay tutulması haftaya güçlü duygularla başlamamızı sağlayacak ama krizlerle de ilgili bir tutulma bu. Yani duygularımızı, dürtülerimizi kontrol etmemiz biraz zor olabilir. Satürn'ün o açısı kasvetli enerjiler de veriyor. Yani yaşamın her alanında sorumluluklar öne çıkarken ihmallerimizle, hatalarımızla da daha fazla yüzleşebiliriz. 12. evinizdeki Satürn geçişi belki de böyle bir süreçte kendinizi sorgulamanız için size fırsatlar verebilir. Aslında Akrep Burcu su burcu sizin gibi ve bu tutulma 9. evinizde olacak. Hayata bakışınız, inançlarınız, düşünceleriniz, amaçlarınızla ilgili önemli dönüşümler olabilir tabii ki. Bazı tamamlanmalar da olabilir. Bu bir akademik bir eğitimin bitmesi, belki bir seyahat ve yurt dışı ile ilgili konularda önemli kararların ortaya çıkması olabilir. Taşınma konuları olabilir. Yurt dışında yaşama, yerleşme gibi konular, uluslararası alanlardaki işler, eğitimler, ticaretler. Buralarda bazı önemli dönüşümler olabilir. Hukuksal konularda işleriniz varsa evet, bu tutulma bazı sonuçlar getirebilir. Mahkemeler, davalarla ilgili örneğin. Krizler de olabilir, önemli bazı hak edişler de olabilir. Tabii ki bu sizin içinde bulunduğunuz şartlarla ilgili ve şu ana kadar hazırladığınız koşullarla ilgili aslında. Hafta genelinde Mars burcunuzda olacak ve Neptün'le birleşecek bu hafta ortasından itibaren. Kendinize biraz dikkat edin çünkü Mars-Neptün açısı aslında zor bir açıdır. Psikolojik olarak etkiler, ruhsal problemleri, psikosomatik sağlık sorunlarını tetikleyebilir. Alerjik sorunlar, bağışıklık sistemi problemleri olabilir. O nedenle tutulmanın da etkileriyle sağlığınızda ruhsal, bedensel, zihinsel bazı hassasiyetler oluşabilir. Çok duygusal, dürtüsel davranmamaya çalışın. Haftanın genelinde hani inandığınız düşünceler, işte inançlarla ilgili, düşüncelerle ilgili böyle çok fanatik eğilimler gösterebilirsiniz. Bunlara lütfen temkinli yaklaşın. Merkür geriliyor biliyorsunuz İkizler Burcu'nda. Bu dönemde düşüncelerimiz, fikirlerimiz böyle çok kararsız, çok değişken olabilir. Dolayısıyla anlaşmakta zorlanabiliriz, yanlış anlaşılmalar olabilir. Hani duyduğunuz bir haber karşısında, aldığınız bir bilgi karşısında hemen fevri davranışlarda bulunmayın. Çünkü yanılgılar olabilir ve bunlar ilişkilerinizi zorlayabilir. İşte ailevi alanlarda sıkıntılar olabilir. Gereksiz siz de yanlış haberler duyabilirsiniz veya işte yalan dolan böyle konular, gündemde olabilir. Kandırılmalar, aldatılmalar olabilir. Lütfen ilişkilerle ilgili, işte iş hayatınızda, özel hayatınızda bu tarz risklere dikkat etmek gerekiyor haftanın geneline baktığımızda. Salı günü öğle saatlerinden itibaren Ay Yay burcunda olacak. Bu hafta Salı günü, çarşamba öğle saatlerine kadar bu hafta aslında iş, güç, sorumluluklar, görevleriniz, kariyerle ilgili konular öne çıkıyor. Biraz meşguliyetleriniz öne çıkıyor. Görevinize odaklanın, işinize odaklanın, hedef odaklı olmanız gerekiyor. Çarşamba öğle saatlerinde Ay Oğlak burcuna geçecek. Yine iş ve güçle ilgili, kariyerle ilgili bazı hedefleriniz ve bunlarla ilgili projelerinize rahatlıkla zaman ayırabilirsiniz. Bunun yanı sıra arkadaşlarınız, işte ait olduğunuz sosyal gruplar içerisinde de aktiviteler öne çıkabilir. Arkadaşlarla bir arada olabilirsiniz. Çarşamba akşamı, perşembe günü veya iş grupları, işle ilgili beraber çalıştığınız kişilerle bir proje üzerine daha fazla odaklanabilirsiniz. Sosyalleşmek için de güzel zamanlar bu hafta. Ve cuma öğle saatlerinde Ay Kova burcuna geçecek. Hafta sonu daha çok yalnız kalmak isteyebileceğiniz bir hafta sonu aslında. Yani biraz sakin geçirmek istiyoruz, izole olmak istiyoruz. Bu bir kendi özel hayatınızla ilgili bir şey olabilir. Başkalarını çok hani görmesini istemediğiniz, paylaşmak istemediğiniz ve yani yalnız başına yapacağınız işler olabilir. Sağlığınızla ilgili, kişisel bakımlarınızla ilgili de hafta sonu zaman ayırabilirsiniz. Aslında böyle terapi, bilinçaltı çalışmaları, şifa çalışmaları için de bu hafta sonu sizin için çok uygun şartlar olabilir. Bunun için de değerlendirebilirsiniz sevgili balıklar. Hepinize sağlıklı ve güzel bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.